B hem yirmi dördün hem de on altının bölenidir. Buna göre, e, en büyük sayıya bakacak olursak sekizdir. Yani B'ye sekiz verdiğimizde en yüksek değer olur her ikisini de bölen. sekizin de bölenlerine baktığımızda bir, iki, dört ve sekiz olacaktır. Mesela A, B, C diyecek olursak B'ye bir verdiğimizde A buradan yirmi dört olur. C de on altı olur. Toplamları kırk bir olacaktır. B'ye iki verdiğimizde burası on iki, burası sekiz olur. Toplam yirmi iki olur. dört verirsek burası altı, burası dört olur. Toplam on dört olur. sekiz verdiğimizde burası üç, burası da iki olur. Toplam on üç olur. dört tane bu şekilde pozitif toplam durumu ortaya çıkar. E, biz bunu aynı şekilde negatif için de düşünebiliriz. Eğer burası eksi sekiz olmuş olsa eksi sekizi de yine eksi bir, eksi iki, eksi dört, eksi sekiz olarak da düşünebiliriz. Dolayısıyla dört tane de negatif çarpımlardan pozitif gelebilir. Toplamda A artı B artı C sekiz tane farklı toplam değeri alabilir. Doğru cevap D seçeneğidir.